Bir de evde vakit geçirme sizin bahsettiğiniz boyut. Yani aile boyutu deyince evde vakit geçirme çok önemli.
Evet.
Evde vakit geçirmeyen bir adamın yani oruç tuttuğunda, iftar ettiğini de ne bileyim sahura kalktığında çocuklar nerede görecek?
Sağ olun. Evet.
Yani değil mi? Evde vakit geçirip bunu çocuklara intikal ettirme, özellikle Ramazan'da.
Evet.
Yani beraber sahura kalkarak iftar sofralarına oturduğumuz vakitler. Bunlar çocukların bizim açımızdan sıradanlaşmış olabilir.
Evet.
Ama çocuklar açısından hafızaya adeta kilometre taşı gibi kazınacak. İleride Alzheimer bile olsa burası asla ortadan kalkmayacak.
Evet. Gönül dünyalarına farklı ufuklar açıyor değil mi hocam bu şekilde?
Öyle bir yeni alan açıyor ki orası.
Evet.
Tertemiz ama köklü, esaslı. O duygular eşliğinde, iftarın sevinci eşliğinde akşama kadar bekleyen, bunların hepsini biz yaşadık ve biliyoruz ve böyle buram buram hatta o günlerin kokusunu bile alabiliyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Eve babanın getirdiği yiyeceği, ekmeği, beraber sıra beklemeyi, onunla birlikte teravihe gitmeyi, teravihin uzun sürmesini, geç vakitte babayla eve gelmeyi vesaire.
Evet.
Kız çocuğu olunca evde yemek yapmayı, sahur hazırlamayı, iftar hazırlamayı, evdeki telaşı, komşuları, gel git misafirlikler, bunlar kişinin yetişmesinde namazı da, ondan sonra orucu da ve bahsettiğiniz özellikle bizi sosyalleştiren, bizi toplumla iç içe buluşturan, yani hiçbir zaman biz teravihler kadar insan kalabalığı içinde o kadar zaman çocuklukta vakit geçirmemişizdir.
Evet. Evet. Evet.
O zamanlar geçiriyoruz. Hiçbir zaman bu kadar bir araya geldiğimiz ve aynı duyguyu tattığımız, aynı dilden konuştuğumuz, açsın değil mi? Sen de çok acıktın mı? Nasıl durumun diye. Sonra açlığın ne demek olduğunu anladığımız, fakirler hep böyle aç mı geziyorlar?
Evet.
Fakirlerin evlerinde yemek olmadığı zaman aç olunca nasıl yatıyorlar? Hakikaten iftar olmayıp da biz o gece yatmak zorunda kalsak olur mu diye çocuğun ilk defa tasavvur edeceği değil, yaşayacağı.